Spike'ı unutmayın. Spike. Unutmayalım ha.
Nerede lan bu Spike? Heyecandan Spike'ı unuttuk.
Spike almak isteyen var mı? Bugün Spike'ı unutan yarın silahını unutur.
Hanımlar beyler, Spike alan yok mu? Spike'ı da mı yanımıza alsak acaba?
Kendine güvenmen çok güzel. Ama Spike'ı almayı da unutmayalım. Şu tehlikeli kutuyu almamız gerekmiyor muydu? Ay Spike'ı işte.
Spike hala üstte bekliyor. Spike'ı kimse almayacak mı?
İhtiyaç listemizin en başında Spike vardı diye hatırlıyorum ama Spike. Spike'ı unuttuk.
Yok ebesinin nikahı. Spike'ı unuttuk. Spike önemli bir şey değil miydi ya?
Bir dakika bir dakika. Spike kimde? Ha, aklıma ne geldi? Acaba Spike'ı da mı alsaydık?
Biri lütfen Spike'ı alsın. İş yapacağız burada. Spike'ı yerleştirmek için önce almalıyız arkadaşlar.
Nenem der ki bugün Spike'ı unutan yarın kendini unutur. Ee, Spike'ı kim almıştı?
Spike'ı almayı düşünen var mı? Ve gördüğünüz üzere Spike'ı almadık.
Spike'ı unuttunuz. Güzel başladık. Spike'ı da mı alsak? Ne dersiniz?
İsterseniz Spike'ı bir daha yap takayım.
Alo, Spike'ı alın. Kimse mi almadı Spike'ı?
Spike'ı bile hatırlayamadınız yani. Spike bizde değil.
Abi şaka mısınız? Alo, Spike. Biri alsın şu Spike'ı.
E hani Spike nerede? Bilmem ama bir Spike lazım sanki.
Peki Spike'ı nasıl unuttuk?
Spike hala üstte. Spike bu görev için zaruri.
Spike'ı almadım ama siz de almadınız. Suç bende değil yani. Spike'ı almazsak olmaz ama değil mi?
İyiyiz güzeliz de keşke Spike'ı da alsaydık. Artık şu Spike'ı alsak mı diyorum.
Biri lütfen şu Spike'ı alabilir mi?
Salak mısınız? Hadi Spike. Biri şu Spike'ı alsın.
Planımızın önemli bir kısmı Spike'ı da içermiyor muydu?
Spike'ı unutmamışızdır ya. Biri düşürdü herhalde.
Spike'ı kimse almıyor galiba. Yine Spike'ı unuttunuz.